Türk spor basınında spikerlik ve sunuculuk denildiğinde ilk akla gelen isimlerden biri olan Halit Kıvanç düzenlenen cenaze töreninin ardından son yolculuğuna uğurlandı. Cenazeye spor, sanat ve siyaset dünyasından birçok isim katılırken Halit Kıvanç'ın oğlu Ümit Kıvanç sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşıma imza attı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Spor basınının doksan yedi yaşında vefat eden duayenlerinden Halit Kıvanç Zincirlikuyu Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Düzenlenen cenaze töreni sonrası Halit Kıvanç'ın oğlu Ümit Kıvanç sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşıma imza attı. Bazı ünlü isimlerin babasının cenazesine görüntü vermek için geldiğini ifade eden Ümit Kıvanç, babamın cenazesine gelip görüntü veren bazı ünlü veya yetkili kimseler anneme veya babama başsağlığı dilemediler. Önde saf tutup gözüktüler gittiler ifadelerini kullandı. Açıklamasının devamında cenazede önde saf tutan Orhan Gencebay'ın ismini açıkça telaffuz eden Kıvanç, Orhan Gencebay bunlardan biri mesela. Bazılarının varlığını sonradan öğrendik. Yahu ne ayıp cümlelerine yer verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.